Merhaba arkadaşlar. Bugün de videomun derslerimizin kaçıncı bölümü? 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün if komutunu, if fonksiyonunu işleyeceğiz. Hep komut diyorum ya. Şimdi if fonksiyonunda hızlıca giriş yapalım. If fonksiyonunda diyorum ki ben makine bilgisayarıma diyorum ki mesela şunu yeniden boyutlandıralım. Daha şuradan boyutlandırılması lazım. Yeniden boyutlandır. 200'e 200 bir şey yapalım. Bilgisayarıma geliyorum. Yani hatta Paint'te göstermeyeyim. Direkt bir size Visual Studio'da nasıl kullanılıyor, programcılıkta nasıl kullanılıyor ona geçeyim. Mesela bir tane integer değer oluşturalım a diye. Bu ne olsun? Eşittir 30 ya da ne bileyim 100 olsun. Sonra if komutumu kullanıyorum. Parantez açıyorum. A denktir. İki tane eşittir işareti kullanıyorum. İşaretlerde şöyle iki tane eşittir olunca eşit midir oluyor. Eşit değil ise şey oluyor, böyle oluyor. Yani 100'e şimdi ben size direkt göstereyim. A eşittir 100. 100 ise bana ne yazdırsın? A sayısı 100'e eşittir olsun. Şöyle noktalı virgülümüzü de koydum. Hemen başlatıyorum. Evet, bilgisayar düşünüyor. Haydi yaparsın. Evet, A sayısı 100'e eşittir dedi. Ama şimdi diğer seçeneğimiz if eşit değilse kullanalım. A eşit değilse 100'e printf A sayısı 100'e eşit değildir dedik ve noktalı virgülümüzü koyduk. Ama A sayısını da değiştirelim. Mesela 105 olsun. Hemen bir daha çalıştırıyorum programımı. Bakalım ne yazacak. A sayısı 100'e eşit değildir yazdı. Gördüğünüz üzere bu kadar basit. If komutu bu şekilde kullanılıyor. Mesela if komutunda eşit midir, eşit değil midir? Bir de şey kullanacağız. If mesela A sayısı eşittir 100'e. Bir tane de B sayısı oluşturalım. Integer B eşittir. Bu da 100 olsun. Şu şekilde. A sayısı eşittir 100'e. Eşitse ve B sayısı V demek için de şöyle iki tane şundan koyuyoruz. Şu işaretin ismini bilmiyorum sanırım. İşaret ismini bilmiyorum. Hatta bakalım hemen beraber öğrenelim diyeceğim. Ya da ismine gerek yok ya. Bu işareti koyuyoruz. O da Shift 6 ile. B eşittir 100'e eşitse bize ne yazdırsın? Printf A sayısı 100'e ve B sayısı pardon 105 olacak. Şurası 105'e. 105'e ve B sayısı 100'e eşittir yazdırsın. Noktalı virgülümüzü koyduk. Bakalım ne yazdıracak. Ha, bir saniye. Şeyde hatamız olacak. Boşluk bırakmadık. Okunaklı olmayacak pek. Ters slash n'imi yazıyorum. Boşluk bırakmak için. Bakın A sayısı 100'e eşit değildir. Bakalım. A sayısı evet 105 100'e eşit değildir. A sayısı 105'e ve B sayısı 100'e eşittir. Bakalım. Evet, gerçekten doğru. If V'yi de öğrendik. If'te nasıl V denir? Şimdi bir de veya'yı öğrenelim. If A sayısı mesela bu sefer 100 olsun. Bunu nasıl kullanabiliriz? Veya da şu şekilde, şu işareti şu şekilde veya derken Alt GR tuşuna basıp Shift, sol Shift'in yanında bir sağında şöyle ok işaretleri var. Ona Alt GR ile basılı tutup bastığınızda bu işaret çıkar. Onu dikkat edin. Şimdi A sayısı 100'e eşit değilse, eşitse veya B A sayısı 100'e eşit değilse mi yapalım? Ne yapalım? A sayısı 105'e eşitse şöyle yapsın. Printf A sayısı, şuraya noktalı virgülümüzü koyalım şimdiden. A sayısı A sayısı 105'e, şunu çekelim, 105'e veya 100'e, tabi noktalı virgül koyup, pardon, kesme işareti koyup şey yapmayı unuttuk. 105'e veya 100'e eşit olabilir veya 100'e eşit olabilir. Bakalım ne yazdıracak. Tabi bir tane daha boşluk bırakmamız gerekiyor. Alt alta okunaklı olsun. Daha çalıştırdım. Dedi ki bana A sayısı 105'e veya 100'e eşit olabilir dedi. Ama ben bu A sayısını 100 veya 100'den 105'ten farklı bir şey yaptığımda, bakın 106 yapalım. Bakalım yazdıracak mı bize aynısını. A sayısı 100'e eşit değildir yazdırdı. Evet, gerçekten 100'e eşit değil, 106'ya eşit. Ama bu sefer A sayısı 105'e veya 100'e eşit olabilir yazdırmadı gördüğünüz üzere. Şimdi bir de başka ne fonksiyon lazım olabilir? V'yi kullandık, veya'yı kullandık. Eşit midir? Eşit değilse. Bir de şöyle bir fonksiyon var. Mesela şöyle yapalım. 106, bizim A sayımız 106 mesela. 2'ye bölündüğünde A sayısı 2'ye bölünebilir ya da 5'e bölündüğünde ya da 10'a bölündüğünde. Hatta bu sefer B sayısını yapalım. B sayısından kalan 10, B sayısından, ama şimdi aritmetik işlemler geçmeyelim bence. Kalan işareti de şu şekilde. Onu aritmetik işlemlerde yaparız. Şu an lazım olan bize her şeyi öğrendik. Ben hatta size bakayım videoma 8 dakika. Şimdi size bir tane ben program yapmıştım botla konuşma. Şu an daha basit bir program oldu. Size onu göstereceğim. Şimdi aç dedim. Bu if komutuyla alakalı. Scanf fonksiyonu da var içinde. Dosya. Şuradan kod dosyalarıma girdim. C dille konuşmacalar. Bunu açsın bakalım. Dosyayı çözüm olarak açmak istiyor musunuz? Evet. Bakalım. Evet, açtı mesela bu şekilde. Şimdi bunu çalıştı. Bakın burada da if kullanmıştım. Bayağı yani çok basit bir program aslında şu anlık. Canım sıkılmıştı. If komutun madem var dedik. Biz de böyle bir şey yapalım. Şu an karmaşık gelebilir. Şu getchar'da bunu silelim hatta. Şimdi karmaşık gelmesin size. Hatta biraz daha yazmıştım ben bunu.
Bakın bu sefer ilk başta bir size karmaşık gelebilir. Ama hepsi if ile alakalı şeyler. Mesela diyorum ki ben şöyle, hatta ilk önce botu tanıtayım. Mesela şöyle büyütelim biraz daha. Birinci şık, bot ne haber? Bot canım çok sıkılıyor. Bot moralim bozuk. Mesela şimdi burada ben bir yazıp, mesela bir yazdım diyelim, bot ne haber dedim. Bana dedi ki bot fena değil, işte bilgisayarın içinde hapsoldum, hepsi bu kadar. Mesela bunu nasıl sağladık? If dedim. If 1'e eşitse. Bakın burada scanf'i kullandım. Yani kullanıcı girişini taradım. Eğer bu kullanıcı girişi 1'e eşitse bana şunu yazdır. Bot fena değil. İşte bilgisayarın içine hapsoldum. Hepsi bu kadar. Bakın aynen yazdırdı. Bu şekilde programı ilerlettim, ilerlettim, ilerlettim. Botla konuşabilen bir, yani basit bir program yapmış oldum. Mesela bot moralim bozuk. Neden, ne oldu dedi. İşlerim yolunda değil. Ölmek istiyorum. Sevgilimden ayrıldım. İşlerim yolunda değil. Her zaman olamaz ki, tek tavsiyem hedeflerin ardından koşmaya devam et ki gerçekleştirebiliriz. Falan filan. Yani böyle if komutuyla böyle basit bir bot size ödev olsun. Yani böyle basit bir bot yapın. Scanf'i de kullanmıştık. Hani şu an bilmediğiniz şey yok bu program hakkında. Getchar vardı. O da zaten hani çok önemli bir şey değil. Bot onsuz da çalışabiliyor. O zaten o şey kapanmasın diye bir şey konu. Boş verin onu. Bu şekilde ödev olsun size. Basit bir şey yapın. Hatta ben siz yaparken diğer videoda cevabını göstermiş olurum. O zaman bu video bu kadarlık olsun. Görüşmek üzere.